Şimdi yine bir sohbet sorusu. Şimdi arkadaşlar bu soru da çok karşıma gelen bir soru. Ve bu yine benim böyle hafif atarlı cevap verdiğim sorulardan birisi. Hani bu çünkü benim böyle biraz ülkece e, kültürümüzde dert yandığım konulardan birisi. Arkadaşlar şimdi dediğim gibi lütfen burada yine Melisa Hanım e, şey yapmasın. Kişisel değil bu yorum. Hani Melisa Hanım tembel, hadi Melisa Hanım'ı e, taşlayalım değil amacım. Ama biz çok tembeliz arkadaşlar. Hani ülke olarak geri kaldığımızın farkındayız. Geride bırakıldığımız için başka kültürlere çok sinirleniyoruz. Başka ülke, işte Avrupa bizi zaten istemez, şu bu vesaire. Ama arkadaşlar sonra da işte burada Melisa Hanım için konuyu çok büyüttüm. Melisa Hanım'ı bir anda linç ediyor durumuna girdim. O küçücük bir soru sormuş. Ben bakın olayı nerelere taşıdım. Ama gerçekten bizim böyle bir yaklaşımımız var ve bu bizi sürekli geride tutuyor. Yani şimdi Melisa Hanım ve onun gibi diğer bir sürü öğrencim, şu dakikadan sonra Melisa Hanım diye <laughs> vurgulamayayım ben bunu. Ee, Max'i öğrenmeye başlamaya karar vermiş. Çok güzel. Ondan sonra benim kursuma ulaşmış bir şekilde teşekkür ederim kendisine. Sonra da işte hocam ben de iki bin on sekiz var. Siz iki bin ikide yirmi ikide anlatıyorsunuz. Çok fark olur mu? Yani fark olmaz dediğimde iki bin on sekizde çalışacak kendisi. Ve bu tarzdaki bir sürü öğrencim. Ve arkadaşlar e, sektördeki şirketler de bunu yapıyor. iki bin on altı ile çizmişler projeleri zamanında program bir şey olur diye korkularından güncel programa geçmiyorlar. Ya da işte öğrencilerde program kurmayı bilmedikleri için, program kurmaktan çekindikleri, program kurmaya üşendikleri için o üç yıl önce kurulan programı dayandığı kadar kullanmaya çalışıyoruz. Bu iyi bir yaklaşım değil. Lütfen program kurmayı öğrenin ve bir emek harcayacaksanız, bunu öğrenmek için bir zaman ayıracaksanız mümkünse en güncelini öğrenin arkadaşlar. Zaten dünya çok hızlı ilerliyor ve sizin mesela benim yaptığım bazı işlerin işler için kullandığım yöntemler antika olmuş durumda. Hani mesela ben Photoshop'ta gökyüzünü değiştirmek için manuel bazı sistemler anlatıyorum. Ha orada gökyüzünü değiştirmek bir e, örnek. Hani o örneği kullanarak Photoshop kullanmayı öğreniyorsunuz aslında. Ama Photoshop'un son versiyonunda gökyüzünü otomatik değiştiren komut var. Pro şey var, e, araç var. Anlatabiliyor muyum ne demek istediğimi? Yani her zaman tamam güncel olan da bazen bazı sıkıntılar oluyor. Ben altı ay diyorum şu anda bunu. Hani günceli altı ay sonra kullanmaya başlayın. İlk sıkıntıları bir çıksın piyasaya.
Gözlemleyin. Ama lütfen program kurmayı öğrenin. Birincisi bu. Zaten bu sorunun gelmesinin sebebi e, öğrencim program kurmakla uğraşmadan ilerlesem olur mu acaba diye soruyor. Belki yanlış değerlendiriyorumdur. Bu tabii yine bir ön yargıyla yaptığım bir değerlendirme. Sizi ön yargı kötü bir şey değildir. Ön yargıyla linç etmek kötü bir şeydir. Amaç linç etmek değil zaten burada. İşte yani o program kurmaktan kurtarabilir miyim diye bir orada ben bir e, tavır seziyorum. Bundan hemen uzaklaşmamız gerekiyor. Yeni programı kuracağız arkadaşlar ve program kurmayı da lütfen öğrenin. Hani şu bilgisayarcı program kurduruyorum diyen arkadaşlarımız, lütfen kendiniz kurmayı öğrenin. Çok zor bir şey değil. Bilgisayar kullanmayı bilmeniz gerekiyor. Hani bu işlerde başarılı olmak istiyorsanız bilgisayar kullanmayı da biraz öğrenmeniz gerekiyor. Bunun temel becerilerinden biri de program kurabilmek, program kaldırabilmek. O yüzden bunu, bu e, öğrencimiz üstünden hepinize söylemiş olayım. Mümkün mertebe sorunun cevabı problem olmaz. Çünkü az önce Photoshop'ta da söylediğim gibi bu işlerin ben temel mekaniklerini anlatıyorum. Aslında programdan bağımsız olarak anlatıyorum. Artı üç D S Max'in arayüzü e, iki bin on ikiden beri mi ne? Hani uzunca bir süredir hep aynı. Hatta iki bin ikiden beri belki. E, çok uzun süredir dersleri takip etmenize e, sorun yaratacak kadar farklı bir durum oluşmaz. Sorunuzun cevabı aslında bu. Ama benim sizin bu sorunuza vereceğim asıl cevap, lütfen program kurmayı öğrenin ve güncel pro, günceli takip etmeye çalışın. iki bin on sekiz versiyon programlarla iki bin yirmi ikide çalışmayın. Çünkü o zaman işte iki bin yirmi ikiyi kullanan, yeni yeteneklerden faydalanan, yeni becerileri geliştirmek için ko-, e, uğraşan insanlar bizi sollarlar. Sollanmak istemiyorsak birazcık bizim de kendimizi güncel tutmak için konfor alanımızdan çıkacağız arkadaşlar. Yani bu konfor alanından, e, konfor alanından çıkmaktan bu kadar korkmayın. Yani o bilgisayarınızdaki o iki bin on sekiz sizi dört yıldır idare ediyor ya. Ne yapalım? Teşekkürler deyin, silin, güncelini yükleyin lütfen. Öyle bir tavsiyede bulunmuş olayım.